Binom açılımına baktığımız zaman burada harfli ifadeler görüyoruz. Sabit terim bu harflerin olmadığı, yani sadece sayılardan oluşan, buna göre ortaya çıkan terim demektir. Dolayısıyla bu harflerin sıfırıncı kuvvetine bakmamız gerekiyor. Biz yine terim formülümüzü uygulayalım. T R artı bir eşittir. Burada n eşittir dörttür. R'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Buna göre dördün R'lisi çarpı birinci terimimiz x dört eksi r diyoruz. Çarpı ikinci terimimiz de iki bölü x'tir. Bunu eksi iki çarpı x üssü eksi bir olarak yazalım. Üslü ifade. X'i yukarı çekersek eksi birinci kuvvet olur. Buradan da r gelir. Şimdi bu ifade e, sabit terimi bulmak istediğimiz zaman şuradaki harfli ifadenin buradaki harfli ifadeyle sadeleşerek x'in sıfırıncı kuvvete ulaşması gerekiyor ki x kalmasın, sadece sabit terime dönsün. Öncelikle bu ikisini alalım. X üssü dört eksi r çarpı x üssü eksi r dediğimiz x üssü sıfır olmalıdır. Yani x'ten kurtulmalıyız. Buna göre dört eksi iki r eşittir sıfır olduğuna göre r değeri buradan iki olarak bulunur. Demek ki r iki olduğu zaman x yok oluyor. Buna göre işlemi yapacak olursak dördün ikilisi çarpı x üssü iki çarpı eksi iki çarpı x eksi birin yine ikinci kuvveti. Eksi ikinin karesinden dört gelecektir. Burayı yazalım. Çarpı diyoruz. E, dördün ikili kombinasyonundan da altı gelir. Dolayısıyla x kare ile x üzeri eksi iki birbirini götürür. E, katsayı, daha doğrusu buradaki sabit terim yirmi dört olarak bulunur.